Kürtlerin de kenetlendiği bir nokta var. Bundan sonra ne olacak? Hangi adımları devlet atacak ve devlet bu adımları neden atmıyor? Asıl mesele bu. Merhaba değerli izleyenler, birkaç yıl önce bir video yapmıştım. Aslında ironik bir videodu. Videoda manşetler atmıştım. Kürt Özgürlük Hareketi'nin Türkiye ile görüştüğü, görüşmelerin sonuçlandığı, Öcalan'ın ziyarete gittiği vesaire manşetler atmıştım. Benim bu videom Türkiye'de erişim engeli getirilmişti. Tam dört yıl önce çektiğim bir videoydu. Ve bu son olanlara baktığımız zaman o gün ironi olarak dile getirdiğim şeylerin tamamı bugün gerçekleşmiş durumda, gerçekleşiyor. İlk bir yıl önce başlatılan bu süreçle birlikte Türkiye'de biliyorsunuz birkaç kesim oluşmaya başladı. Bu süreçten tedirgin olanlar, korkanlar ya da işte elindeki ekmeğim gidiyor diye korku yaratanlar ve gerçekten de Kürt düşmanı olup bu sorunun çözülmesini istemeyen kesimler. Bu kesimler bir bir ortaya çıkmaya başladı. Kimisi siyasi parti çıkarlarını öne sürerek, kimisi özel kişisel çıkarlarını bahane göstererek bu sürecin yıkılması ya da sürecin ilerlememesi için ellerden gelen her şeyi yapıyorlar. Bugüne kadar Kürtlerin sorununu, Kürt sorunun çözülmesi gerektiğini diline getiren birçok kesim bu sorunun çözülmemesi için ellerindeki bütün imkanları kullanıyorlar. Maddi, manevi, medya gücü ne varsa hepsini kullanıyorlar. Ve bunu yaparken de sanki sadece A K P iktidarına karşılarmış gibi görünüyorlar. Oysa ki buradaki sorun A K P iktidarının durumu ya da gelecek seçimleri falan değil. Buradaki sorun koskocaman dile getirilen yüz yıllık sorundur. Ve bu yüz yıllık sorun ilk defa masaya yatırılmış. Ve en son Sayın Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirildi. Bütün odak noktası şu anda bu görüşmeler üzerine. Öncesini anlatmayalım. Çok şey yaşandı. Örgütün toplanması, kendini feshetmesi, silahları bırakması. Bütün bunlar aslında Kürtlerin hayretle karşıladığı, hiçbir Kürt'ün efendim tamam okey normaldir dediği bir durum yaşanmadı. Bütün Kürtler hayretle karşıladı. Yani örgüt hemen kısa zaman içerisinde toplandı, kendini feshetti, silahları bıraktığını açıkladı. Bundan sonra o örgüt adına faaliyet yürütmeyeceğini açıkladı. Bütün bunlar Kürtlerde inanılmaz bir şey yarattı. Bir tedirginlik, bir korku yarattı. Ne oluyoruz? Bir şey mi var bilmiyoruz. Bir şey mi olacak bilmiyoruz vesaire. Şimdi tabii ki bütün bunlar gelişirken, süreç bir yılı doldururken baktığımız zaman süreçte ne yaşandı ya da ne kazanıldı diye Kürtlerin asıl sorusu bu. Türk tarafı ya da Türk devleti ya da ona bağlı güçler bunu sormuyor. Çünkü gerçekten de ne olduğu tam da onlara doğru giden bir durum var. Ya da daha doğrusu olması gerektiği gibi yürüyor. Biliyorsunuz Erdoğan televizyonlara çıktığı zaman bu süreci hiçbir zaman üstlenmiyor ya da bu sürecin yürütücüsü olduğunu söylemiyor. Bu süreç diyor ki devletin projesidir ama diyor biz arkasındayız. Fakat nasıl arkasında olduğunu açıklamıyor Erdoğan. Açıklamak istemiyor. Niye? Çünkü yedekte tuttuğu bir şey var. Ve örgütün kendini feshetmesiyle birlikte Kürt seçmen, Kürtler, örgüt taraftarları hayretle izlerken bir yandan diyorlar ki biz de hakla dolaşıp konuşuyoruz. Biz evet kendi örgütümüze ve liderimize güveniyoruz diyorlar. Ama biz şey de bilmek istiyoruz. Gerçekten ne oluyor? Gerçekten siyasi tutsaklar neden serbest bırakılmıyor? Neden bir adım atılmıyor? Mesela neden halen Selahattin Demirtaş bütün kararlara rağmen, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına rağmen neden Selahattin Demirtaş serbest bırakılmıyor?
Diye hayıflanıyorlar, söyleniyorlar. Elbette ki politik bir kitle var ama bu politik kitlenin de bir beklentisi var. Çünkü bütün asparagas haberler Türk medyası tarafından yapılıyor. İmralı'dan görüşmeler, İmralı'dan dönmeden görüşme notlarıymış gibi yalan asparagas şeyler yayınlanıyor. Rojava ile ilgili acayip şeyler yayınlanıyor. Ve yan yana getirdiğimiz zaman gerçekten bu süreçte şu anda neler yaşanıyor diye soruyoruz. Herkes soruyor. Yaşanan belli, nettir. Kürt tarafı açık bir şekilde atılması gereken bütün adımları Mustafa Karasu en son açıklamıştı. Murat Karayılan geçen hafta. Kürt tarafı açıklıyor, diyor ki biz bundan sonra bizim atabileceğimiz herhangi bir adım kalmadı. Artık sıra karşı tarafta diyor. Türk devletinde diyor. Peki Türk tarafı buna hazır mı değil mi? İşte bu tartışmalar yürütülüyor. Meclis komisyonu gitti, Sayın Öcalan'la görüştü. Bu tarihi bir dönüm noktasıydı. Kürtler açısından bu hem Türkiye açısından hem Kürtler açısından bugüne kadar Türk devleti bütün isyanlara bastırmış, liderleriyle birlikte bütün o isyana destek verenlerin büyük bir çoğunluğunu katletmiş, idam etmişti. İlk defa bambaşka bir Kürt Özgürlük Hareketi ortaya çıktı ve bütün gücü, gücü bütün Orta Doğu'ya, bütün dünyaya yayılmaya başladı ve öyle kolay kolay alıp liderlerini ve yöneticilerini idam etme gibi bir durum söz konusu olmadı, olmayacak. Türkiye'nin bu noktaya gelmesi çok çok önemli. Bu sorunun çözümü noktasında da bir umut verici bir şeydir. İşte gittiler birkaç gün önce Sayın Öcalan'la ilk kez resmi bir görüşme gerçekleştirdi. Kemküm ettiler ama sonuçta üç parti gitti ve o üç parti de meclis komisyonu adına gitti. Meclis adına gittiler ki meclisi, meclis halkı temsil ediyor. Yani bir anlamda halk adına gittiler. Tabii ki birçok parti de gitmek istemedi. C H P bunlardan biri de katılmak istemedi. Şu anda pişman mı dersiniz? Bence C H P gitmediğine pişman. Çünkü A K P onu da kullanacak. A K P zaten C H P'nin katılmasını istemiyordu. Dolayısıyla şu anda tartışılan dünden beri işte Öcalan ne konuştu? Öcalan Rojava ile ilgili ne söyledi? Öcalan acaba Rojava'daki grupların ya da Rojava'daki Y P G'nin, Y P J'nin, Demokratik Suriye güçlerinin dağılmasını mı istiyor, isteyecek, istedi diye. Baktığımız zaman görüşme notlarında herhangi bir resmi açıklama yokken hiçbir milletvekili, yani üç milletvekili gitmişti biliyorsunuz, çıkıp efendim Öcalan bunu bunu söyledi demezken başta Halk T V ve Sözcü T V olmak üzere bunlar şu anda açık söylemek gerekiyor, adını koymak gerekiyor. Resmen açık bir şekilde kolları sıvamışlar ve bu barış sürecinin bozulması, Kürt seçmenin ya da Kürtlerin beynini karıştıran, Kürtlere beynine kafasına şüphe sokan, Kürtlere bu sürece karşı, bu sürecin aleyhine çalışmaları için teşvik eden manşetler, asparagas haberler atıyorlar. Mesela geçen üç gün önce Sayın Karayılan'ın bir açıklaması vardı. C H P bu yanlıştan dönmeli demişti. Yani gayet normal siyasi bir terim kullanmıştı. Ama Halk T V'nin attığı manşet P K K'li Murat Karayılan C H P'yi tehdit etti diye. Yani bu kadar asparagas, bu kadar yalan dolan içerikli manşetlerle, haberlerle halkın kafasını karıştırmaya çalışan bir medya organı grubu oluşturuldu. Bunlar çok tehlikeli. Çünkü bu sonuçta Kürtler bugüne kadar bu muhalefet olarak görünen bu muhalif medyaya alıştı. Bunları daha çok dinliyordu. Ama şimdi Kürtlerde büyük bir tepki var. Diyorlar ki bunlar yalan haber yapıyor. Bunlar asparagas haber yapıyor ve milyonlarca Kürt bu kanalları artık izlemiyor. Boykot etti, etmiş durumda. Bu da önemli. Başka bir nokta Rojava meselesi. Rojava ile ilgili nasıl bir gelişme olacak? Sayın Öcalan'la görüşmeden sonra acaba bir şey olacak mı, olmayacak mı? Asıl mesele bu. Öcalan'la ilgili tabii ki masaya Rojava getirilmiş, Rojava yatırılmış. Hem örgütün bundan sonraki durumu ne olacak? Atacağı adımlar var mı yok mu? Türk devletinin atacağı adımlar, öneriler nelerdir? Bunlar konuşulmuş elbette ki. Fakat Rojava meselesi de özel masaya yatırılmış ve Rojava'nın geleceği ne olacak? Bu konuda Sayın Öcalan'ın önerileri olmuştur. Mutlaka sanırsam bu on Mart Anlaşması'na ilişkin entegrasyon meselesinin hayata geçirmesi noktasında bunu herkes söylüyor. Bunu Demokratik Suriye güçleri de istiyor. Bunu özerk yönetim de istiyor. Herkes bunu istiyor ama Suriye bu konuda o on Mart gerekliliğini, gerekli şartlarını yerine getirmediği için Mazlum Ebdi'nin de açıkladığı gibi işler yürümüyor ve şu anda Amerika'nın gözetiminde görüşmeler halen devam ediyor. Hem Suriye ile devam ediyor hem de Türkiye ile devam ediyor. Bunu Mazlum Ebdi iki gün önce açıklamıştı. Hatta şunu da demişti. Biz Türkiye'ye gitmek istiyoruz. Daha doğrusu biz İmralı'ya gitmek istiyoruz. Yani Öcalan büyük bir katkı sağlayacaktır diye daha önce mektuplaştıklarını söylüyor ve Türkiye'de e, herhangi bir davetli davet geldikten sonra gitmek istediklerini söylüyor. Yani bu şu anlama geliyor. Türkiye aslında isterse aslında Kürt sorunu çözmek için demokratik yollardan çözmek için Rojava'yı da kapsayan, Güney Kürdistan'ı hatta diğer parçaları da kapsayan Kürt sorunu çözme noktasında bir yol haritası belirlerse, Kürtlerle dost, komşu, iyi ilişkiler içerisinde kardeşçe bir arada yaşamanın temellerini her parçada oluşturmaya çalışırsa bence bu Türkiye'yi gelecekte Orta Doğu'da süper güç yapmak için Türkiye'nin atması gereken adımlardan biridir ve bir fırsattır bu aynı zamanda. Bu Kürtlerin de lehine olacaktır. Yani Kürtler düşman bir Türkiye ile komşu yan yana yaşamak istemezler. Bu ne kadar daha sürecek? Daha Rojava yasağı ne kadar devam edecek? Güney Kürdistan'a baskılar, operasyonlar, oradaki üslerin yapımı daha ne kadar sürecek? Bütün bunlar sorundur. Sanırsam bütün bunlar bir bütün olarak aslında İmralı'da ele alınmış konulardır ve genel bir çözümü bulması için Sayın Öcalan'ın bu konuda bir sunum yaptı ve bazı önerilerde bulunduğu da söyleniyor. Tabii ki kesin bir bilgi yok. Biz şu anda İmralı'da neler konuşulduğunu falan tam bilmiyoruz. Ama bütün gündem şu anda İmralı'da konuşulanlardır. Sayın Öcalan yeniden gündeme oturumu oturdu. Tam gündemin ortasında şu anda konuşulan herkes, her şeyin içerisinde Sayın Öcalan var. Yani yirmi yedi yıldır tecrit altında olan bir liderin bu denli tekrar yirmi yedi yıl sonra gündemin en başına oturması Kürt Özgürlük Hareketi ve Kürtler açısından, Kürt önderliği açısından çok çok önemli bir noktada, çok büyük bir başarıdır bu. Dolayısıyla Kürtlerin de kenetlendiği bir nokta var. Bundan sonra ne olacak? Hangi adımları devlet atacak ve devlet bu adımları neden atmıyor? Asıl mesele bu. İşte o yüzden yasalar falan değiştirilmeye çalışılıyor ya da daha doğrusu komisyon toplanacak. Sanırsam dört gün sonra komisyon toplanacak.
Ve komisyon bu toplantıda kimisi diyor ki Sayın Öcalan'ın görüşme notlarının tamamı paylaşılacak komisyonla. Kimisi diyor ki yok tamamı değil, bir kısmı falan. Kürtler ısrarla, DEM Parti ısrarla bu görüşme notlarının tamamının paylaşılması, hatta bütün kamuoyuyla paylaşılması vesaire. Şimdi bunlar paylaşılmadığı zaman da kamuoyunda asparagas, uyduruk görüşme notları paylaşılacağı için daha büyük bir tehlike arz ediyor. Değiştirilmiş, üzerinde oynanmış, herkesin kendisine göre uyarladığı görüşme notları, bu da tehlike arz ediyor. Umarız ki görüşme notlarının tamamı yayınlanır. O zaman hem Kürtler hem kamuoyu hem Türk kamuoyu Sayın Öcalan'la ne konuşulmuş, ne masaya atılmış, neler önerilmiş, neler isteniyor, neler verilecek. Biraz bu konuda bir netlik oluşabilir. O yüzden komisyonun önümüzdeki toplantıdan sonra sanırsam rapor hazırlanacak. Öcalan'ın bu önerilerinden sonra geniş kapsamlı bir rapor hazırlanacak. Şimdiye kadar konuşulanlar toparlanacak ve meclise bu sunulacak. İşte meclis bunları göz önüne getirerek bunlar üzerinde yasalar, yasa çalışmaları yapacak ve yasalar gündeme gelecek. Yılbaşından sonraya kaldı bu iş artık. Zaten öyle görünüyor. Tatiller falan da var zaten. Ama birinci ay itibariyle bu yasaların meclise geleceği ve mecliste bunların yasallaşacağı, yasa içerisinde tam olarak ne yer aldı, alıyor biz bilmiyoruz ama genel olarak örgüte yönelik özel bir yasa olacağı söyleniyor. Bunu Mehmet Uçum da dile getirmişti. Kürt Özgürlük Hareketi bunu istiyor zaten. Bu çerçevede sanırsam hem gerillaya katılmış hem yurt dışında olan, yurt içinde olan bu sorundan kaynaklı ya da P K K'nin mücadelesinden kaynaklı sorun yaşayan, mahkeme dava açılan, cezaevine giren, halen dışarıda olup yargılanan insanlara yönelik bir yasa değişikliği olacağı söyleniyor. Ne olacağı da tam belli değil, size söyleyeyim. Neden bunu, bu cümleyi kullanıyorum? Çünkü şu ana kadar Erdoğan tam olarak bu süreci üstlenmedi. Bu süreci resmen ben evet bu sürecin bir parçasıyım demedi. Devlet Bahçeli hariç bu konuda kimse siyasi, yani DEM Parti zaten işin içerisinde. Yani A K P hariç aslında DEM Parti ve M H P şu anda bu işin yürütücüsü haline gelmiş. Nasıl ki Devlet Bahçeli ile Sayın Öcalan bu işin baş aktörü haline gelmişlerse de yürütücüsü olarak söyleyeyim Kürt tarafından e, Sayın Öcalan, Türkiye tarafı, devlet tarafından da Devlet Bahçeli ve kısmen de Erdoğan destek veriyor. Bakalım ne olacak, gelişmeleri tabii ki akşamki bültende sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere.